Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi yedi Aralık Cuma gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Artık kışın en ortasındayız ve ben de bu soğukta, bu yağmurda dedim ki karda, yağmurda ve çamurda birlikteyiz. Şimdi tahminlerim gelir ya da gelmez. Burası apayrı bir olay. Fakat çok uzun bir yola çıkıyoruz birlikte. Çok güzel günlerimiz fazla olacaktır. Kötü günlerimiz de arada olacaktır. Bunu söylememin sebebi de şu. Dün YouTube tahminlerim üçte iki olarak sonuçlandı. E, gönül isterdi ki tabii ki üçte üç yapalım. Ama bazen nasip işte olmuyor. YouTube'da bir yoruma takıldım. Bir arkadaşımız yazmış işte senin yüzünden kuponum yattı, gelmedi. İşte bir şeyler yazmış durmuş. Şimdi ben bunu kimseye zorla oynattırmıyorum. Hepiniz bunun farkındasınızdır. Ve en önemlisi bunun bir şans oyunu olduğunu da unutmayın. Ve aynı zamanda benim yorumlarımı iyi dinleyin. Dün gelmeyen maçımız işte biliyorsunuz bu Southampton'la West Ham maçındaki korner tercihimiz vardı bizim. dokuz buçuk korner üstü. Sebebini de vermiştim size işte on maçtır. on bir kornerden fazla bitiyor deplasmanın maçları. Yani seri mantıklı bir sebebimiz de var değil mi? Ama olmadı. Ve orada başında söyleyeyim ki bak dedim. dokuz buçuk korner üstü matematiksel olarak yüzde elli ihtimal. Oranı ne olursa olsun. İsterse bir sıfır beş olsun oran. İsterse üç. Şansın yüzde elli. Bunu dememe rağmen anlamadan dinlemeden atıp tutmak yakışmaz. Sonuçta sahaya çıkıp ben oynamıyorum. Ben eldeki verileri en mantıklı şekilde değerlendiriyorum hepiniz için. Yol uzun. Karda, yağmurda, çamurda birlikteyiz. Kazançta da birlikteyiz. Kaybetsek de birlikteyiz. Sanki tek kaybeden sensin. Benim de kaybım oluyor. Bakın bu bir şans oyunu. Doğrudur. Ama değerli hanımefendiler yani lütfen şey yapmasın, alınmasınlar. Bu aynı zamanda bir erkek oyunudur kardeşim. Ya ağlayacaksan kumda oyna.
Maç gelmeyince hepimiz üzülüyoruz, sinirleniyoruz, küfür ediyoruz. Olur bu. Aynı duyguları yaşıyoruz, taşıyoruz birlikte. Hiç şüpheniz olmasın. Ne yapalım yani? Ölelim mi? Bir tahmin gelmedi diye. Kazandırdıklarıma say. Ama abuk subuk yorumlar yapmayın güzel kardeşim YouTube'da yorum kısmına. Ben iddialıyım. İnandığım maç. Ya herkes inan, hepinizin inandığı bir şeyler var bu hayatta. Ben iddia alanında söylüyorum. Diyorum ki bu maça inanıyorum filan. Yorumlarımda belirtiyorum. İnanmadığım olunca riskini söylüyorum. İhtimalini söylüyorum. Ama bütün bunlara rağmen kalkıp dal kavukluk yaparsan da yani burada gelirsin benim ağzıma düşersin ki hafif konuşuyorum yani. Hafif konuşuyorum. Çok hafif konuşuyorum. Ağır konuşsam daha farklı olur. Sanki ben sizin sıkıntılarınızı, dertlerinizi, problemlerinizi bilmiyorum. Hepsinin farkındayım. Biz de elimden geleni yapıyoruz. Bak dün gruplarında şu ana kadar yedi tane tahmin kazanmış. Daha gün devam ediyor. Devam eden kombinem var. Kalem var. Günün ikilisi var. Hepsini bekliyoruz. Benim için, gruptakiler için gün fena değil. Belki çok daha güzel olacak gecenin sonuna doğru. YouTube üçte iki. Yeni en azından iki tane tahmin kazandı. Alternatif şekilde değerlendirenler var. Ben her zaman söylüyorum. İlla hepsini oynamak zorunda değilsiniz. Alternatif olarak da değerlendirebilirsiniz. Dikkat edelim yorumlara. Yani veya yani beni izlemek, dinlemek zorunda değilsin güzel insan. Bir sürü takipçi var. Bir sürü tahminci var. Onları takip edersin. Birisi yazmıştı Alper Hoca sen düşük oran veriyorsun. Bu yorumculuk bahisi. Sen benden iyi mi biliyorsun Anten? İyi mi biliyorsun benden? Sen dünyaya gelmeden ben bu oyunu oynuyordum. bin dokuz yüz doksan yedi. Sen bu hayatta yokken oynuyordun bunu.
iki bin yirmide Dünya Şampiyonası'na katılıyorum. Tipster dünya ikincisi oluyorum. Sen mi bana öğreteceksin bahisçiliği? Ben bilmiyor muyum anten büyük oran vermeyi? Bu işin bir matematiği var. Anlayın güzel insanlar. Anlayın. Bunun oranlarla bir alakası yok. Ne kadar sağlam oynarsan kazanma ihtimalinde o kadar artıyor. Ama o bile garanti değil. Ama ne kadar sağlam oynarsan, örnek ben haftada grubumda yedi tane kombine paylaşıyorum diyelim. beş tanesi en azından kazanıyor. Bu da seni kâra geçiriyor bir şekilde. Ve kâra geçmesi için de dört tanenin kazanması yeterli. Oran mı beğenmiyorsun? Ben sana veriyorum maçı. Mesela diyorum ki ilk yarı gol olacak. Oran da işte bir yirmi diyelim. Sen oranı beğenmiyorsan bir buçuk üstü oynarsın o zaman. Benle niye oran dalaşına giriyorsun? Ben bilmiyor muyum mesela bir buçuk üstü vermeye? Fırsat görürsem de paylaşırım zaten. Orası ayrı. Ama aptal aptal yorumlar yapmaktan vazgeçin ya. Ya da beni akıllı insanlar takip etsin. Kıymetli insanlar takip etsin. Burada hep birlikte bir şey yapmaya gayret ediyoruz. Kendi bilgimi, tecrübemi anlatıyorum. YouTube'a girin, her meslek erbabının kendini anlattığı ya da size bir şeyler öğretmek için çabaladığını görürsünüz. Benim işim de bu. İyi tahmin yapmak, sağlam yorumlar vermek, kazandırmak mümkünse. Bu. Neyse. Velhasıl kelam başınızı ağrıtırsam kusura bakmayın ama durum budur arkadaşlar. Şimdi ben yine bugün sizler için üç tane tahmin seçtim. Her zamanki gibi inşallah üçte üç yapacağız. Ve günün sonunda mutlu ayrılacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdiden hepinize bol şanslar. Hadi bakalım başlıyoruz. Körfez Kupası ile açılışı yapalım arkadaşlar. Ee, Kuveyt'le Katar karşılaşıyorlar. Biliyorsunuz yakın bir zamanda Körfez Kupası ile alakalı size ikişer tane tahmin vermiştim. Ve ikisi de kazanmıştı. Bugün de yine kazanacağımızı düşünüyorum. Değerli bir tahmin var elimde. İki takımın toplamda son on yedi maçı bir buçuk gol üstü bitti. Yani seri çok güzel. Oranda tatminkar olunca ben kazanarak güne başlayacağımızı düşünüyorum. Bu arada içinizde hani oran beğenmeyenler olursa şöyle bir alternatif de var. Ben sizlerle bu veriyi de paylaşayım. Kuveyt'in son yedi maçı arkadaşlar karşılıklı gol var bitti.
Yani iddiaya baktığın zaman bu maçın karşılıklı gol var oranının çok yüksek olduğunu da göreceksinizdir. Fakat tabii ki biz kazanma tarafındayız. Kazanç tarafındayız. O yüzden benim tahminim bir buçuk gol üstü. Oranda bir nokta yirmi beş ve değerlendiren herkese hayırlı olsun diyorum. Bol şanslar. Artık akşam seansına geldik. Sizi Premier Lig'e götürüyorum. Yani ben ilk seansı kazansız belasız atlattığımızı düşünüyorum açıkçası şimdiden. Ama tabii ki futbolda belli olmaz. Günün ikinci tahminindeyiz biz. Brighton Hove Albion'la Brentford karşılaşıyorlar. Şimdi matematiksel olarak yüzde elli riskli maçımız budur arkadaşlar. Şimdi ben size bunu söyleyeyim ki baştan gardınızı alın. Şimdi ev sahibi ekibin son on maçı karşılıklı gol var bitti. Elimde güzel bir seri var. Yani ben sizlerle bunu paylaşırken bir sebep var her zamanki gibi elimde. Deplasman ekibinin ise son altı maçının beşi karşılıklı gol var bitiyor. Bu da çok çok iyi. Ve e, açıkçası güvenmek zorundayız. Matematiksel olarak yüzde elli riski var ama aynı iki buçuk gol üstü gibi, aynı dokuz buçuk korner üstü gibi ya da dört buçuk kart üstü gibi. Bu da böyle. Karşılıklı gol vardı. yüzde elli ihtimaldir. Fakat e, altta, sol altta görüyorsunuz. yüzde seksen iki gelme ihtimali var. Analize göre de. Oranda riski karşılıyor mu? Yani evet diyebiliriz ama mecbur. Bir şey alacağız oran katlamak için. O yüzden tahminim karşılıklı gol var. Oranda bir nokta kırk beş değerlendirenlere hayırlı olsun. Final vakti arkadaşlar. Premier Lig'deyiz. Arsenal'le Ipswich Town karşılaşıyorlar. Şimdi analize bir bakalım. Arsenal özellikle ikinci yarıları çok iyi oynayan bir ekip arkadaşlar. Ipswich'in ise hiçbir şekilde şansı yok Arsenal karşısında. Yani yarın sürpriz deneyenler olursa arkadaşlar yani paranızı çöpe atın, en azından fakirin teki bulur daha iyi. Tamam. Yani hakikaten hiç şansı yok. O kadar kötü bir takım Ipswich. Ee, fakat ya futbol ya bu. Ee, hem Arsenal ikinci yarıları iyi oynuyor. Hem de dedim ki yani Ipswich belki ilk yarı bir Çanakkale geçilmezi oynar. Belki bir direnirler falan diye. Yani ikinci yarı olarak seçimi netleştirdim. O yüzden tahminim ikinci yarı Arsenal'in kazanacağı yönünde. Şimdi bu ikinci yarı tahmini şöyle oluyor arkadaşlar. İlk yarıda skor ne olursa olsun. İlk yarı diye bir şey yok. İsterse Arsenal üç sıfır kazansın ya da üç sıfır yenilsin. Biz onunla ilgilenmiyoruz. İkinci yarıdaki skora bakıyoruz.
Yani örnek veriyorum, İsveç ilk yarı iki sıfır önde kapattı. İkinci yarıda Arsenal bir gol attı. Maç iki bir bitti. Arsenal ikinci yarı bir gol attığı için, İsveç atamadığı için İsveç kazanmış oluyor. Şey, Arsenal kazanmış oluyor. Tamam mı? Bunu da bilmiş olun. Bilmeyenler de öğrendiler. O yüzden tahminim ikinci yarı Arsenal'in kazanacağı yönünde, oran da bir nokta yirmi beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Son ana kadar izlediniz, dinlediniz. üç tane tahmini gördünüz. Nasıl oynayacağınıza, ne şekilde oynayacağınıza artık bundan sonra siz karar vereceksiniz. Ben yolu sizler için yaptım. Alternatif şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepsini oynayabilirsiniz. Kafanıza ne yatıyorsa. Ama benim hedefim tabii ki bugün üçte üç yapıp her birinizi mutlu etmek. Sanırım bir aksilik olmazsa da e, çok kazanması oldukça yüksek bir ihtimal olacak. Bu kombinenin gelmesi de. Hayırlısı olsun diyelim. Onun dışında e, gruplarımla alakalı hemen hemen her gün sizlerden mesaj alıyorum. Çok teşekkür ederim. Ben e, hem YouTube'da açıklama kısmına hem de yorum kısmına linklere bırakıyorum. Bana mesaj atıp ulaşabilirsiniz. Şimdi ben iki şey sizlerden e, bahsetmek istiyorum. Eğer bakın bahisten hiç anlamıyorsanız, iddiayla çok haşır neşir değilseniz arkadaşlar. Dün mesela ben V I P grubumda üç tane Forza'nın kuralı paylaştım. Forza'nın kuralının ne olduğunu artık biliyorsunuzdur. İlk yirmi dakika içinde iki tane gol çıkmışsa ilk yarı üçüncü gol alınır. Buna biz Forza'nın kuralı diyoruz. sekiz yıl önce bahis dünyasına e, mucize olduğu büyük bir miras. Avrupa'da çok fazla uygulanır. Forza'nın kuralı olarak geçer. Çünkü bunu bir Türk, e, yani ben içinizden e, Alper abiniz, Alper kardeşiniz nasıl hitap etmek isterseniz biz bulduk. Yani bahisten hiç anlamıyorsanız programı açın, canlıdan bunu kovalayın. Kazanma ihtimali de yüzde yetmiş dört ile yetmiş sekiz arası. Dün mesela bakın maçlara, Forza'nın kuralı hangileri gelmiş. üç tane maç vardı on sekiz seansında uygun. Üçü de geldi. yüzde yüz performans. Çok iyiydi. Onun dışında ben burada Wolverhampton'a çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, dün beni gerçekten okyanusun dibinden aldı. Şimdi yorumu görüyorsunuz. otuz beş maçlık bir buçuk gol üstü serisi var bu maçta arkadaşlar. Ve ben burada dalak, böbrek, ciğer oldum. Ve doksan artı dokuzda çok güzel bir futbol mucizesiyle de kazandık. O yüzden ben burada Wolverhampton'ın başta teknik direktör olmak <laughs> üzere Bütün takım oyuncularına çok çok teşekkür ederim. Muazzam olay. O yüzden her birinden Allah razı olsun. E, onlara mutlu Noeller dilerim. Yüzümüzü güldürdüler. Teşekkür ederiz. E, ben yine Cuma günü de çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum grupta. E, bilgi almaktan çekinmeyin grubumla alakalı. E, linkleri bırakıyorum. Ve Twitter'dan da beni mutlaka takip edin. Her birinizin faydalı olacak şeyler paylaşıyorum. Oradan da ilginizi alakanızı eksik etmeyin. Herkes kendine çok iyi baksın. Sürçülisan ettiysek de affola. Ben Alper Forza.